Ay. Vay amına amcım. Tövbe tövbe. He? Şu anda benim ağzıma sıçıyorlar. Tek diyeceğim şey var yani. Aga buna aga. Aga buna Allah tecavüz ediyor. Aga. Oldu mu şimdi bu? Oldu mu güzel kardeşim? <laughs> Ay ay ay. Ay. <laughs>
Ben de birinci
Evet. İftara gidecek. Hı hı. Nereye? Tamam giderim giderim. Belli olmaz bak. Herkesin hayatına kimse karışamaz Emre. Aynen. O birinci. Mikrofonu koydum. Herkesi susturdum diyorsun. İşte yani. Bu da benim rap anlayışım. Bir rap. Yerli malı yani, anlatabiliyor muyum?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma yeni bir videosuna da hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir duyuruyla beraberiz. <clears throat> Evet.
Hani geleceğin İsmet'i de benim. <laughs> Yani öyle diyeyim. Heh. Aynen. <laughs> Abi ben onu sildim ya. Neyse çekerim. Aynen yani benim de sıkıntım yok. <laughs> İçeriden bir bağırıyor. <laughs> Yalnız onun helal olsun yani. Bu arada arkadaşlar artık yani gitgide yaklaşıyor vlog anıları. Benim de 2000 izlenme oldu. 2000 kişiye de tek tek çok teşekkür ederim. 54 kişi olduk. Ona da çok teşekkür ederim arkadaşlar. <laughs> Buradan bütün hikayesizlere selamlar. Aynen sen de hikayesiz değil misin?
Abi ben de oynayacağım.
Yalnız bizim hikayesizler baya baya büyüdü. Arkadaşlar az. <laughs> Ne diyeyim yani ben daha. Zaten ikimiz de ortağız. Ortak derken yani ikimiz de kardeş kanallardayız. Yani sıkıntı yok yani. Hani pipa attık, o güzel oynuyor, bu güzel oynuyor demeyin arkadaşlar.
Abi.
İki kanal da güzel oynadı bence.
Abi.
İki kanal da baya baya güzel oynadı. Zaten kardeş kanallarında ekli. Vlog'da zaten vlog zamanı gitgide yaklaşıyor.
Abi. Abi.
Vlogumuza da çekeceğiz güzel güzel. Hani 2000 izlenme özel video çekeceğim ben böyle. Ne diyeyim mesela yani.
Abi.
Arkadaşlar ne diyeyim yani, bir şey diyemiyorum ki abi. Benimkini linkini verebileceğim mi ki altta?
Ben de
Aynen. Aynen. Bu arada arkadaşlar benim hikayesine de çok teşekkürler. 53 hikayesi de candan teşekkür ediyorum. Evet, videoyu izliyoruz. <laughs> 2000 kişinin ardından teker teker öpüyorum. Hatta buluşma da yapacağım. Aşağıda işte mekanlarınızı falan yazarsınız. <laughs> Mekan falan derken yani il. Aynen ili yazarsınız. Ha.
Ya ileriki zamanlarda inşallah büyük bir YouTuber, büyük bir kanalımız olursa. Zaten yavaş yavaş büyüyoruz arkadaşlar. Benim kanal şahsi olarak benim kanal güzel ilerliyor. Her gün 1-2 abone artıyor. O 1-2 abone benim için çok büyük bir şey. Çok büyük bir şey derken arkadaşlar şöyle diyeyim. Nasıl desem. Yani gitgide 54, 54 derken 60, 60 derken 70, 70 derken 80 filan. İşte öyle öyle gidecek. Ha, bot attım ha, çok güzel. Hikaye <laughs> orası bir oluyor lan. Uykusu falan geliyor böyle aslanın. Sonun hikayesice davranıyor, benim kafam yiyor falan filan. Bir tam orada sana gelmiş bulunmaktayız. Daha fazla video istiyorsanız aşağıda video beğenmeyin. Ne diyorum ben? <laughs> O zaman dedin oğlum, aklıma tek bu geliyor. <laughs> Ne diyorsun lan değişik. <laughs> Ne diyeyim? Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Asanarra daha fazla. Ha? Hı? Ya 6 video bir. Kaç videonuz? 6 videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla video istiyorsanız. <laughs> Evet. Ya kapat işte. Direkt çok diye böyle. Şey, daha 6. video ben 6. videonun